Salamlar, salamlar. Necəsiz? Yaxşısınız? Bugün nə oynayırıq? Bugün. Bugün. Şimdi değil. Rabbi Lux. Verək. Kitabxana. Xana kitap. Gel bura. Ha. İndi nə oynayırıq? İndi Roblox. Roblox'da nə var? Adınızı deyin. Mən burada e, dostlarla konuşan bunlar ama <coughs> katiplerim de değil bilmiyorum. E, bax bunu oynayırıq. Bəzi oyunlar var belədir, bəziləri belədir, belədir. Yəni çox başqa cür oyunlar var. Belə deyən. Əmir. Üf, yaxşı onsuz. Ah, oldu. Oldu. Demək. Hocam. Ha. Bu oyunda girmişim onu. Bu ne? Nerede bu? Al. Evet. Öl. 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 Öldü. Neyniyeceğim can? Ya bunlar çok. Sen girmiş ha. Pullar ne alıyor? E? E? Aa! İndi görürəm bunu. F. F necə? Ha, F bir. İndi görürəm mən bunu. Yaxşı oynamış. Get uç, uç, uç. Ha, yuxarı baxanda uçur. Aşağı baxanda yerə düşür. Yaxşı. İndi başa düşdü. Uf, ben alacağım onu. Ha ha. Bu nedir?
Seninle ekmek tuz gibi.
Neyse. Ee, ne edecek? Düşmən arayırıq. Kimin indilik? Bizə neçə lazımdır? Baxacağım deyəm. Bu olsun bir dənə.
Git bura. Min lazımdı mesela. Sen alabilir. Aa.
Pişiyi ya da pişiyi ya da dovşanı çəksəm olmaz ya da inəyi mütləq ayını çəkməliyəm.
Sen?
Pişiyi ya da dovşanı da çəkə bilərəm.
Ayı çək elə.
Doğru, inəyi çəkimsə nə olar?
Ne?
İnəyi, inəyi.
Niye?
İnəyi istəyirəm, inək qəşəngdir.
Yok. Bacımla da aşırdım. Sen? Aa, bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Al. Çatmadı. Bakmak isterim bir daha. Sen? Gold not. Neyse Allah. Öl. Öl. Uç. Pat. Oha. <laughs> Vur. Vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Buradan al beş yüze beş yüze belə oldu. Mine buna vuruyor al bunu. Elinde nedir daha? Elimi görmek isterim. Uç. Uç. Uçabilmedim. Ne bunu takmışım. Elindekini görebilirim diye. Neyse. Ee, hara girmişim ben buradan? Bu nedir? Nedir? Ha, buraya geldim. Ben diyorum. Neyse. Ee, açmak isterim bunu. Aç. Bakın ne gelecek. Pul gelsin üç yüz. Min verdim iki yüz geldi. Hayır, buna çatmamış. Yok. Yok. Ama. Bu ne? Hmm. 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 Yaxşı, yaxşı. Gedək tezdən biz ora. O yeddi gündür oynayır. Olup. Ha, değişti. E, uça uça gideceğim. Get ora. Uç, uçamıyorum. Şu belə bir şey vurur. Bəs bunda sen yok. Sen. Yani bunda başkadır. Yani. Yani farklı farklı olur.
Hı, tak. Tak vur vur. Vur. Vur vur. Oo, bu ne? Bu nedir? Oh, uzaqdan uzaqdan vurmaq daha məntiqlidir.
Mən çəklə o cür mahnı daha yaxşı olar axı.
Eşitmirlər məni.
Eşidirlər, eşidirlər. Narahat.
Eşit.
Ora uzaqdadır, narahat olma.
Yaxşı, devam. Al, al, al. Alma dibimdeymiş. Gel buraya gel. Hara gitti bu? Hara gitti bu? Hara gitti bu? Orada da. Yaxşıdır. Uç. Uç. Yukarılara uç. Yukarılara uç. Yere düşür ikinci de. O ne? Ne oldu? Ne oldu kılınca? Çok yaxşıymış bu. Gelin bura. Ah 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 ah. Ay da aldı. O da iki tane aldı orada. Bakın. Al işte var. İşte veririm. Vuramadım mı? Öldü. Ölüp desin. Kim verir? Yok. Ne edecek? Bu ne? Vur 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 vur. Uzaqdan uzaqdan vura vura öldüreceğim. Uzaqdan uzaqdan. Vur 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 vur. Neçə vurur bu? Oha. Ah, geldiler yana. Kim var kim yok. Ah. Ne aldım? Ne aldım? Öldü. Bırakın ben de alayım.
Herkes görür gelir uç. Yukarıya bak uç. Uç. Ha, geldim. Öl. Ölün. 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 Uça uça vurur ama. İlk defa görür uçanı. Ölün. Ölün. Dipten dipten vururum uça uça. Kılıçla. Evet. Kurtardı. Ölün. Ölün. Aman nereye geldi? Ne ne geldi? Kikler var. Ne ki vuramadım ben? Böyle. Fena. Yine kim? Bu ne? Kaç kaç. He. Kaç. Oo! Bu kaçtı. Ne olur ha? Öl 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 öl. Çok vurur bu da. Öl. Ay. Öl. Kaç bu tarafa. Öl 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 öl. Ben yaşayırım. Ne çaldım bu? Gelin bura bu. Yok, oraya gitmek mümkün değil. <clears throat> Böyle yerde uçmak lazımdı ya. Tez tez gidersen gerek. Kömek elemeyeceğim. Oldu? Puh. Tez tez gelirdim ya. Kaş alardım. O ne? Heç ne görmedim orada. Neydi o? Neydi o? Orada bir şey var. Öyle. Burada nedir bu ya? Nedir? Ama neyse. O elde olmadı. Neyse. Bu ne? Oha.
Al. Al. Alınmır. Yaxşı, yetmiş bir min. <clears throat> Uça. Uç al bunu. Mən aldım. Bir daha sen ek. Sen ne sen? Sen ne sen? Yaxşı, video bağlayaq. on iki oldu, bağlayaq. Yaxşı. Herkese buradan sağ ol deyirəm. Sağ olun.